Merhaba arkadaşlar. Şimdi size perde fiyongunu nasıl yaptığımı göstereceğim. Eni 25 santim, boyu 1 metre uzunluğunda 2 tane kumaş kesiyorum. Sonra bu kumaşı bu şekilde önce ikiye katlayıp sonra boyundan tekrardan katlıyorum. Bu kısım üçgen olacak şekilde ayarlıyorum. Sonra kesiyorum. Ortaya böyle bir görüntü çıkıyor. Diğerini de yapalım hemen. Perde fiyongu yastıklar için, alt açmaların üstüne, her yere ölçüyü büyütüp küçültüp uygulayabilirsiniz. Şimdi fiyonklarım hazır. Üçgen parçalarım hazır. Şimdi fiyongu birbirine tutturmak için, şeklini alması için ortasındaki parçayı keseceğim. Ben göz kararı yapıyorum. Şu şekilde koyuyorum. İki parmak kalınlığında. İki parmak kalınlığında ölçü yeterli geliyor. Bu fiyongun ortasındaki birbirine tutturacağımız tutaç olacak. Şimdi bir de fiyonkların arkasından geçirip perdeye bağlamak için ip yapacağız. Herkes kurdale kullanıyor ama ben kendi kumaşından ip tercih ediyorum. Bu şekilde bu kalınlık ideal. İçeriye koyacağım dikiş payını ekstra koydum. Kumaşın bütün kısımları eşit olması için bu şekilde ipini çekerek kesiyorum. Eğri gitmemesi adına. Bu arkasına perdeyi bağlamak için takacağımız ip 40 santim, 45 santim civarı olursa ideal ölçü olmuş oluyor. Genişliği kurdale genişliği kadar oluyor. Boyu da 40 santim, 45 santim.
Sadece fiyonk için yarım metre kumaş alınırsa keten yarım metreden fiyongu, kurdalesi, bağcığı hepsi çıkıyor. Evet. Arkasına takıp perdeye bağlayacağımız bağcığı da hazır. 2 adet olduğu için çıkardığım parçayı ikiye kestim. Bu ortasını tutturacağımız parçalar. Bunlar da fiyonklar. Hadi gelin hep birlikte dikmeye gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi dikme işlemine geçiyoruz. Makineyi çalıştıralım. Bu şekilde köşeden başlıyorum. Kumaşın ortasına geldiğim zaman bir karış açıklık bırakıyorum burada. Sabitliyorum. Makinamı ileriye alıyorum. Tekrardan sabitleyerek başlıyorum. Fiyongu ters çevirmek için açıklık bıraktık. Sonra bu şekilde bıraktığımız açıklıktan fiyongu dışarıya çıkartıyoruz. İlk kısmı bu şekilde makas yardımıyla iyice sivrileştirerek çıkartırsanız daha güzel duruyor. Bu şekilde durmaktansa bu şekilde çıkartmanız daha şık bir görüntü elde etmenize yardımcı olacaktır. Birinci fiyongumuzu diktik. Diğerlerini diktikten sonra ütüleyeceğiz. Ütüledikten sonra bıraktığımız açıklığı kapatıp fiyongu oluşturacağız. Yine sabitleyerek başlıyorum.
İleri geri dikiş yapmazsanız ileride atıyor dikişler ve sökülüyor. İleri geri yaptım, sabitledim. Boşluğu bırakıp makine ileriye alıyorum. İleri geri yapıp başladım. İleri geri yapıp bitirdim. Şimdi bunu da dışarıya çıkartalım. Fiyongumuzu. Bu şekilde. İkinci fiyongumuz da hazır. Şimdi fiyongun arkasına takıp perdeye bağlayacağımız iplerimizi hazırlıyorum. Başlangıç kısmını bu şekilde yapıp birleştiriyorum. Hiçbir şekilde kumaşın atan kısmı dışarıda kalmayacak şekilde ayarlıyorum. Daha temiz ve daha düzenli bir görünüm sağlıyor. İplik parçaları sarkınca ben hoşlaşmıyorum. Bitirdiğim yerde de aynı şekilde içe katlayıp temiz bir şekilde bitiriyorum. Görüntü bu şekilde olacak. İleri geri dikişle sabitleyip bitiriyoruz. Hemen başındaki ipi kesip temizliyorum. İkinci fiyongun perde bağı için.
Bunları düz kısmından diktim. Tersten dikip çevirmedim. Çünkü çok ince olduğu için çevirmesi çok zor oluyor. Ama ortadaki fiyonkları birleştireceğimiz parçayı tersinden dikiyorum. Bu ucu açık kalacak. Ondan sonra çevireceğiz. Çevirdikten sonra ütü işlemine geçeceğim. Ütü işlemine geçeceğim. Ortadaki parçanın ütüsünü bu şekilde dikiş arka ortasına gelecek şekilde ayarlayacağım. Bu şekilde ütüleyeceğim ve buradan ve yanlardan hiç dikiş görünmeyecek bağladığımız zaman. Şimdi ütüye geçelim. Evet. Şimdi ütü işlemini yapıyoruz. Bu şekilde tam dikişler en alt kısma gelecek şekilde. Ortada bıraktığımız açıklığı da diğeriyle eşit bir şekilde olacak şekilde böyle katlayıp ütülüyoruz. Diğer tarafında dikişleri dışarıya doğru çıkartarak, düzelterek ortada bıraktığımız açıklığı da aynı şekilde içine doğru katlayarak ortasını bağlayacağımız kısmı dikiş arka ortasına gelecek şekilde ayarlayıp dikiyoruz. Şimdi birleştirmeye geçelim. Şimdi ortadaki açıklığı dikmek için üçgen parçanın bitiminden başlıyorum. Hem spor dikiş gibi oluyor hem de sadece ortası dikişli gibi kalmamış oluyor. Baştan başa tüm bir şekilde dikiyorum.
İplerini temizliyoruz. Başlarken ipler biraz dolaştı sanırım. Sonra bu iki uç parçayı üst üste getirerek fiyongun orta kısmını bulup iğne takıyorum. İğneyi taktım. Sonra fiyonku açıp o iğneyi tam orta kısma gelecek şekilde ayarlıyorum. Benim ölçüm santimlerle değil, tamamen elimle ayarlıyorum. Bu şekilde koyuyorum. Sağdan ve soldan birer parmak kalacak şekilde ayarlıyorum. Burada daha fazla gördüğünüz gibi. Orayı bir tık daha çekiyorum. Elimi koyuyorum. Sağdan ve soldan birer tık kalacak şekilde. Şimdi ortalandı fiyongum. İğneyi çıkartıyorum. Hazırladığım ipi bu şekilde katlayarak fiyongun ortasını tutturuyorum. Ters tarafında bu şekilde katladım. Çok gevşek olursa fiyongun şekli bozuluyor. Çok sıkı olursa da göz kararı elinizle ayarlayabilirsiniz. Şimdi ileri geri yapmadan olmaz. Bitirirken de aynı şekilde. Şimdi perdeye bağlamak için hazırladığım ipi de ortasından geçiriyorum. Her iki tarafa eşit olacak şekilde ters çeviriyorum. Birinci fiyongum hazır. Sadece şuradaki ipi temizleyelim. Gözüm takıldı oraya. Evet, şimdi birinci fiyongum hazır. İkincisi için yine üçgen parçadan ortadaki açıklığı kapatmak için komple dikiyorum. Tabii ki de ütüsünü güzel yapmazsanız arkada bu şekilde açıklık kalabilir. Burayı tekrardan dikeceğim.
Şimdi fiyongun orta kısmını buluyoruz. Orta kısmını ayarladık. Açıyorum ve katlıyorum. Birbirinin üstüne binecek şekilde. Hangi tarafın hangisinin üstüne bineceğinin hiçbir önemi yok. Bu şekilde ellerimi koyuyorum. Sağda ve solda birer parmak boşluk kaldığı şekilde, kalacak şekilde ayarladığım zaman tam orta kısmı hazır olmuş oluyor. Şimdi bu şekilde katlayarak olmadı. Büzüyorum. Burayı içeriye katlıyorum. Fiyonkla orta bağlaması birbirine tutmaması için bu şekilde aşağı indiriyorum. Kenarlar dışarıya doğru çıkınca. Evet. Perdeye bağlamak için olan ipimizi de geçiriyoruz. Bu şekilde çeviriyorum. İkinci fiyongum da hazır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Instagram hesabımdan diktiğim ürünlerden yapmak istediğiniz ürünün resmini bana atarsanız sizin için yapılışını video çekip paylaşabilirim. Teşekkür ederim. Instagram hesabım cigdemin_ceyiz evi. Herkese iyi günler, iyi pazarlar diliyorum.